Ey Muhammed Mustafa, ben seni bu ümmete, bu insanlara gönderdim. Ancak bu insanlar böyle büyük bir peygamberin, bu ayette anlatılan altı vasıfla sayılan bu peygamberin kıymetini bilmezlerse, fe in tevellev, Ebu Leheb'lik yaparlarsa, amcası olduğu halde Ebu Leheb'lik yaparlarsa, peygambere düşman olurlarsa, Kureyş gibi olurlarsa, peygambere düşmanlık yaparlarsa, o zaman peygamberimizin kaybedeceği bir şey yok. Fegul, sen de ki hasbiyallah. Ne de? Allah bana yeter. Allah bana yeter. La ilahe illahu. Allah'tan başka ilah yoktur. Aleyhi tevekkeltü. Ben ona yöneldim. Ve huve rabbul arşil azim. O büyük arşın sahibi Allah'tır. Ey ümmet! Bana sahip çıkmazsanız, benim sünnetime uymazsanız, benim kıymetimi bilmezseniz ben bir şey kaybetmem. Ben Allah'a tevekkül ettim. Ben Allah'a yöneldim. Allah bana yeter. O Allah'tan başka ilah yoktur de ve sen vazifene devam et. Peygamberin amcası Hamza oldu, şehitlerin efendisi oldu. Peygamberin amcası peygamberin düşmanı oldu, cehennemliklerin efendisi oldu. Ebu Leheb olmak da senin elinde, Hamza olmak da senin elinde. Peygamberin amcası olman bir şey ifade etmiyor. İkisi de peygamberin amcası. Onun için bu peygamber önümüzde. Bu peygambere yapışmak elimizde. Ya Hamza olacağız, ya Musab olacağız, ya da Ebu Leheb'ler gibi cehennemlik olacağız. Peygamberimiz Allah Teala diyor ki onlar kıymet bilmezlerse, onlar senin yoluna gitmezlerse fekul hasbiyallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve rabbul arşil azim. Allah-u Teala peygamberden yüz çevirenlerden olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Zahiren, batinen, amelen, itikaden her halimizde peygambere uymayı bizlere nasip eylesin.